Saha içinden herkese merhabalar. Bu videoda Galatasaray'ın son iki transferi Serge Aurier ve Carlos Vinicius'u değerlendireceğim. İki oyuncu da yakın dönemde geldi ve sürpriz bir şekilde, hızlı bir şekilde bu transferler gerçekleşti. Sacha Boey yerine Serge Aurier ve Bakambu yerine de Carlos Vinicius transferi geldi. Tabii ben Sacha Boey'un ayrılması durumunda yüksek de bir bonservis bedeli getirdiği için kadroya genç, gelecek vadeden tıpkı Boey'un geldiği dönemdeki gibi fizik kalitesi yüksek oyuncu takviyesinin gerektiğini söylüyordum. Çünkü 23 yaş ve altında olup da gelişimini sürdüren Sacha Boey da ayrıldıktan sonra sadece bir oyuncu kalmış oldu. Barış Alper Yılmaz o isim. Tabi Tete ve Kazımcan da yaz döneminde bu modelde düşünülüyordu ama her ikisinin de sezonun ilk yarısındaki düşük performansı onların gelişimini yukarıya doğru değil de aşağıya doğru ivmelenmesine sebep oluyor. O yüzden yine takıma, kadroya genç ve gelecek vadeden oyuncu takviyesi gerektiği bence oldukça açık. Fakat yönetim bu konuda Ocak transferi olmasından dolayı, transferin kapanmasına kısa bir süre kalmasından dolayı bu hamlenin yapılmasının zor olduğu yönünde bir yorumu var tahmin ediyorum. Ve bu transferi, bu gelecek vadeden oyuncu transferlerini yaza bırakmış olabilirler. Çünkü hem Carlos Vinicius transferi hem Aurier transferi çıkılabilecek transferler. Uzun vadeli sözleşmelerin yapıldığı transferler değil. Yani beğenilmezse sene sonu yollar ayrılabiliyor. O açıdan biraz anlayabiliyorum. Ama bu iki transferin Galatasaray'a çok büyük katkı sağlayabileceğini, mesela Aurier'in Boey'un yerini doldurabileceğini çok düşünmüyorum. Ama Carlos Vinicius transferi en az Bakambu kadar Vinicius'un katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ayrıca bazı konularda daha da fazlasını verebileceğini düşünüyorum. Ayrıca ciddi anlamda da bir bonservis geliri getirdiği için o santrfor değişimini mantıklı buluyorum. Ama o yerden daha fazlası olabilir miydi? Tabii son bir hafta kala olduğu için bazı arkadaşlar yapılabilecek en iyilerden bir tanesi şeklinde düşünüyor. Bazı arkadaşlar, yorumcular. Onları da anlıyorum. Ama uzun vadede Galatasaray'ın genç gelecek vadeden oyuncular takviye etmesi gerektiği konusundaki fikrim devam ediyor. Şimdi Serge Aurier'in analiziyle, daha böyle detaylı analiziyle başlayalım. Aurier tabii herkesin de bildiği bir oyuncu ama bildiğini zannetmemesi gereken bir oyuncu. Çünkü geçmiş bilgilerimiz Aurier'le ilgili, Aurier'in bugünüyle ilgili bizleri yanıltmaya çok yakın bilgiler. Çünkü hem atletizmi çok yüksekti, süratliydi, çok git gel yapan bir oyuncuydu, dayanıklılığı çok yüksek bir oyuncuydu. Yaşıyla birlikte hem onlarda ciddi bir değişim var. Oyun karakteri değişmiş. Mesela fiziği ve atletizmi üzerine oynamak yerine artık daha çok oyun aklıyla, sakinliğiyle, tecrübesiyle oynamaya çalışan, oyun kurmaya çalışan, ortalarıyla daha fark yaratmaya çalışan bir oyuncuya dönüşmüş. Yani oyun karakteri şekli çok değişmiş. Hem de genel saha dışındaki karakteri de çok değişmiş. Aurier deyince herkes tabii geçmişten hatırladığı İbrahimovic ile ilgili sözleri, yaşadığı saha dışı olayları söylüyor ama son yıllarda hiç öyle bir problemi gözükmüyor. Hatta fil dişi milli takımda da kaptan yapılmış bir oyuncu. Yani çok değişmiş, bambaşka bir futbolcu olmuş Aurier. Tabii saha içine geçelim. Görüntülerle ve istatistiklerle değerlendirelim.
Arkadaşlarım hem Hasan Hüseyin eski açıkta hem de Mustafa da serbest 8'de o yeri değerlendirmiş. Onların da videolarını izledim ve çoğunlukla da benzer düşündüm onlardan. Ufak tefek ayrıldığım konular var veya onlara ekleme yapabileceğim, süsleme yapabileceğim ufak tefek fikirlerim var. Onları da göstermiş olalım ve o şekilde gidelim. Şimdi ilk görsel, son izlediğim maç Luton Town maçı. Orada ilk 11 başlıyor ve 90 dakika maçın sonunda oyundan çıkıyor. Uzun oynadığı için o maçı 90 dakika izledim en son olarak. Mesela o maçın daha ilk dakikası ortada başlıyor maç. Bir uzak ortada Aurier'in arka direğe çok iyi kestiği bir ortadan iyi bir şut çıkarıyorlar ve ilk pozisyon Aurier'in tekniği sayesinde. Fakat mesela Luton Town'un da ilk tehlikeli pozisyonu da Aurier'in yine oyun kurma girişimi, sakinliğinin yaptığı bir hataya sebep oluyor ve oradan Luton Town bir pozisyon veriyor. Şimdi burada oyun kurması iyi, sakinliği, iyi ortaları var vesaire diyoruz. Mustafa da bunları söylemiş. Mustafa ile hatta konuşuyorduk özelde, ya şeye hiç eski Aurier'e benzemiyor, daha çok eski Mariano'ya benziyor gibi bir cümle etmişti. Ya katılıyorum, oyun tarzı değişmiş ama ben daha çok Mariano'ya değil de Kaan Ayhan'a benzettim. Yani Mariano'nun seviyesi tabii çok daha yüksek. Çok böyle hani fazla pozitif beklenti yaratmayalım. Bence mesela burada yaptığı top kaybını, bu pozisyonda yaptığı top kaybını Mariano Galatasaray'daki 3-4 yıl boyunca hiç yapmamış olabilir yani. Bazen kendine fazla güvenmesinden hata da yapabiliyor. Kaan Ayhan seviyesinde desek oyun kuruculuğuna, sakinliğine bence daha doğru bir benzetme olur diye düşünüyorum. Ben genel seviyesinde Kaan Ayhan modeli olduğunu düşünüyorum ve ikinci bir Kaan Ayhan gibi bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. Birazdan farklı özelliklerinde de Kaan Ayhan'a benzer artılarını ve eksilerini anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada mesela Mustafa videosunda çok güzel bir yere değinmiş. Dribbling özelliğinin artık eskisi kadar kalmadığını söylemiş. O net. Mesela ortası çok iyi olsa da kendi ortasını yaratamıyor oyuncu. O yüzden ortayı o kadar baskın bir şekilde bir silah olarak kullanamıyor. Mesela Barış Alper, hatırlarsınız Trabzonspor maçında her pozisyonda Eren'e karşı, Trabzonspor'un sol bekine karşı sağından gideceğim dedi. Sağına vurdu ve gitti. Yani ne yapacağını bilmenize rağmen çok yüksek bir fizik kaliteye sahip olduğu için durduramıyorsun. Şimdi Aurier'de böyle bir durum olmamış. Mustafa'nın o güzel yorumunu desteklemek için istatistiklere de baktım. Premier Lig'de mesela sezonun ilk yarısında her iki bekte de oynayan 49 tane bek içerisinde, yani en az 7-8 maça çıkmış 49 bek içerisinde Aurier'in dribbling sıralamasında 33. sırada olduğunu görüyoruz. Genel istatistiklerin tamamında böyle bir orta alt sıra arasında olduğunu söyleyeyim. Pasta falan da böyle. Top kapma, defansif istatistiklerde de vesairede de böyle. Ama bir istatistiklerde açık farkla zirvede. Onu da birazdan anlatacağım. Burada mesela dribbling 14 dribbling denediğini görüyoruz. 11'inde top kaybı olmuş. Devamını getirememiş. Sadece 3'ünde başarı var. O yüzden hani evet, orta önemli bir silah onun için ama onu o kadar da fazla kullanamıyor. Sadece hani onu boş pozisyonda topla buluşturabilirse takım arkadaşları onu bir silaha dönüşüyor. Aynı Kaan Ayhan gibi. Kaan Ayhan da Driblingle gidemiyor. Ağır bir oyuncu olduğu için vurup gidemiyor ama boş yakaladığı zaman mesela Konyaspor maçında 3-4 hafta önce çok etkili ortalar kesebildiğini hatırlıyoruz onun da. İkinci iyi konuya gelelim ve istatistikte açık farkla zirvede olduğu ve çok ciddi fark yarattığı konu da bu. Hava topları. Aslında çok uzun boylu bir oyuncu değil. Ortalama bir boya sahip Serge Aurier ve fakat müthiş bir sıçrama kabiliyetine sahip. Spesifik bir özellik. Bunu da Hasan Hüseyin gayet güzel bir şekilde yakalamış kendi videosunda. Tabii ben bunu görünce ya dedim ki bu adamın neredeyse bütün atletik özellikleri düşmüş. Hızlanması, çabukluğu, mesela agresifliği vesaire gibi. Bu sıçrama nasıl ilk günkü gibi 20 yaşındaki gibi sağlam duruyor diye şaşırdım. Sonra daha yakından bakınca pozisyonlara üst bacağının ne kadar geniş ve kaslı olduğunu görüyorsunuz. Bu bacaklarının bu kadar güçlü olması, üst bacağının bu kadar güçlü olması onda önemli bir sıçrama avantajı getiriyor tabii. Ve hava toplarında net bir üstünlük yaratıyor. Buradan bazı görseller yine Luton Town maçından bir tane aldım. Ve ön direkte çok etkili. Ciddi sıçrama kabiliyeti sayesinde bu kafaları vuruyor. Ama tabii Galatasaray'da ön direğe giden oyuncu hep Torreira oluyor. Şimdi Okan Hoca kendisinden de bildiği için bu durumu, bazı böyle kısa ve dar alanda çok çabuk oyuncular kornerlerde hücum setlerinde nereye koyacağınızı bilemezsiniz. Çünkü bu oyuncuları geride bıraksanız, kontraları engellesinler diye bıraksanız, kısa boylu işte ileriye kornere göndermeyeyim diye dersiniz. Geride bıraksanız dar alanda çabuk olabilir ama uzun mesafede kontraya uzayamaz. Ağır kalır ve kontraya sebep olur. Bu örneği hep veriyorum. Medel'i Beşiktaş bırakıyordu, eski Şilili oyuncu. Bir Karabük maçında 30-40 metre geriden gelen adam geçti, gol yedi Beşiktaş o şekilde. Şimdi Torreira'yı veya artık 31-32 yaşına gelmiş Sergio Aurier'i arkada çok bırakmak makul değil. Mesela Boylar, Barış Alper'ler arkada çok sağlam durabilecek, uzun mesafede çok fuleli oyuncular. Ama iki tane böyle oyuncu olunca tabii iyi şutör de değil, yayda da konumlandıramıyorsun Torreira'yı. Veya korneri kullanacak kadar iyi ortacı da değil. Haliyle ön direkte veya işte orada ortalığı karıştıran rolde kullanabiliyorsun. Şimdi Torreira hep ön direğe gidiyordu. Sergio Aurier de büyük ihtimalle ön direkte konumlanır. Bu tıpkı Fenerbahçe'de bir sürü gol atan, Beşiktaş'ta da devam etti, Gökhan Gönül gibi ön direkte önemli bir avantaja sahip Aurier. Onu Galatasaray'da bu şekilde kullanır diye düşünüyorum ama onu öyle kullanırsa Torreira'yı nasıl kullanır? Okan Hoca'nın bunu da düşünmesi lazım. Tabii tek plan bu değil. Aurier'in zıplama becerisiyle ilgili olan plan. Nottingham Forest baktım avut degajlarını da Aurier'i orta sahaya kadar gönderip, yani bir sağ açığa kadar gönderip ona kullanıyor. Ona uzun vuruyor. Normalde hani böyle uzun santrafora vurulur ya. O kadar uzun olmamasına rağmen çok iyi sıçradığı için Aurier'e vuruluyor ve Aurier bir sağ kanat forvet gibi falan ileride konumlanıyor. Mesela Aston Villa maçından böyle bir örnek var ve ilerleyen dakikalarda yine Aston Villa maçında Aston Villa'da mağlup olduğu için savunma çizgisini orta sahaya kadar çıkarmak istiyor. Nottingham Forest avut atıyor ve rakip yarı alana kadar giden Aurier orada kafa topunu alıyor, arkaya aşırtıyor ve Nottingham Forest'ta kontra atak yakalatıyor. Yani çok etkili bir silah. Tabii genelde rakip sol bekle eşleşiyor bu Avut atışlarında ve ona karşı da böyle boy olarak da çok aşağı yukarı denk geldiği için ve sıçrama kabiliyetini çok daha net kullanabiliyor. Muslera'nın da böyle beklere uzun top atmayı seven bir kaleci olduğunu biliyoruz. O da Aurier'i bu şekilde kullanmak isteyecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim tabii hava topları, işte ortaları vesaire daha güzel şeyleri konuştuk ama eksik kalmasını beklediğim şeyleri de konuşalım. Düşük atletizm çok net bir kere. Mesela işte Luton Town maçında daha böyle hemen maçın başında yine atlayıp rakibini kaçırdığı bir pozisyon var. Ağır kaldığı. Yine aynı maçta bazen de böyle mesela atletizmi düşebilir ama böyle oyun zekan çok yüksek olursa doğru pozisyonlar alarak mümkün olduğunca onları engelleyebilirsin. Mesela Nelson böyle bir savunmacı ama Aurier o kadar böyle yüksek pozisyon bilgisiyle oynayan iyi bir savunmacı da diyemem ben açıkçası. Hatta savunma konusundaki güvenilirlik sanki Kaan Ayhan'da bir tık daha iyi gibi geldi bana. Mesela bu maçta ikinci yarıda rakip yer alana kadar gereksiz bir baskıya gidiyor. Takım arkadaşları savunma çizgisi o kadar baskıda değil mesela. Şu kadrajda görmüyoruz stoperleri ama Aurier onlardan kopup çok önde baskıya gidiyor ve baskıya da yetişemiyor. 3-4 metrede pas için izin veriyor ve arkasına adam kaçıyor. Dikkat edin, burada ilk görselde 51-18 saniye ve bu pozisyon gelişiyor. Oradan 3-4 pas oluyor. Diğer kanada gidiyor ve diğer kanattan yeniden arka direğe kesildiğinde orta 51-31 olduğunu görüyoruz. Yani 13 saniye geçiyor. 13 saniyede yarım alanı Aurier geri dönemiyor. Yani 40-50 metrelik bir alanı dönemiyor. Dönemediği için de arka direkte iki tane boş Luton Town'lu oyuncu görüyoruz. Bir tanesi direkt onun oyuncusu en arkadaki. Onun önündeki oyuncu kafa vuruşunu yapıyor. Kalecinin üzerine vuruyor neyse ki ve bir şey olmuyor. Aynı maçta yine burada bir duran top, top yerde sekiyor. Orada yine bir konsantrasyon kaybı. Ona kafayla vurmaya çalışıyor Aurier ve top arkaya sekiyor ve gol oluyor. Gol olduktan sonra da oyundan çıkarılıyor Serge Aurier. Belki bu maç onun biraz ayrılığıyla ilgili karara sebep olan da maç oldu. Yani bu maçtan sonra zaten 11'i yok galiba ve yani savunmada biraz bu problemleri yarattığını görüyoruz. Aston Villa maçında da benzer bir öne çıkışı var yine. Yani çıkması, baskıya gitmesi Okan Hoca'nın da istediği bir şey. Savunmacılarından çok istiyor ama bu kadar mesafe bırakmaması gerekiyor. Burada hemen bir topuk pası geliyor Aston Villa'lı oyuncudan ve birden tehlikeli bir kontra atağa çıkmış oluyor Aston Villa. Yani bu biliyorsunuz Angelino da Manchester United deplasmanında yenen ilk golde, Galatasaray'ın yediği ilk golde yine böyle orta sahaya kadar gereksiz bir baskıya çıkmıştı ve onun boşalttığı alandan gelen ortayla Manchester United golü bulmuştu. Savunma konusunda yine biraz atletizm ve konsantrasyon problemleri Aurier ile ilgili biraz şüpheye düşürüyor beni. Ama yine de bu oyuncu bir Premier Lig oyuncusu olduğu için, daha üst seviyeden geldiği için Premier Lig'de çıkan defoların Süper Lig'de çıkma oranı bir %30 falan daha az olacaktır. O yüzden daha böyle savunmada daha az problem yaşatması muhtemel. Çünkü o kadar hızlı kanatlar yok, o kadar hızlı paslaşmıyor rakipler ve sizin düşük konsantrasyonunuzu o kadar değerlendiremiyorlar. Mesela Kaan Ayhan'ı da şimdi Serie İzlediğim dönemi hatırladım. Kaan Ayhan'ın da ağırlığı ve düşük konsantrasyonu tıpkı Aurier gibi çok daha fazla pozisyonda ortaya çıkmıştı. Şimdi çıkmıyor o kadar. Galatasaray'da o kadar çıkmıyor. Aurier'de de benzer bir durumun olmasını ben bekliyorum açıkçası. Şimdi biraz da Carlos Vinicius'e gelelim. Carlos Vinicius'u Bakambu'nun ayrılığı sonrası ciddi bir bonservis geliri de yarattı. Bu transferi daha beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü fizik yapısı itibariyle de güçlü, fizikli, yere sağlam basan bir oyuncu olması itibariyle de bizim lige uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bir tek Bakambu'nun gol koşuları, kanallara hareketlenmeleri daha hızlı, daha çabuktu. Yaşı daha fazla olmasına rağmen Carlos'tan. Ama gücü, yere sağlam basması ve iştahlı oyunu Carlos Vinicius'un da öne çıkan özellikleri. O yüzden bir de kariyerinin son dönemlerinde hep yedek yedek olmuş Premier Lig'de de. Hani biraz böyle bir farklı bir hava, farklı bir iklim, farklı bir takım ona iyi gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü son maçlarında da oyuna girdiğinde iştah vesaire devam ediyor ama ona da bu takım değişikliğinin iyi geleceğini düşünüyorum ben. Biraz Fenerbahçe'deki Batshuayi transferi gibi bir transfer olduğunu da düşünüyorum. Güçlü, ikili mücadeleleri seven, iştahlı bir oyun oynayan bir oyuncu. Galatasaray'ın öyle bir modelde ikinci bir forveti bence eksikti ve onu tamamlayıcı bir transfer olarak da görüyorum açıkçası. Şimdi gole koşuları, iştahını biraz işleyelim. İlk dikkatimi çeken yine bu Wolverhampton maçında son onu izledim. 75'te falan oyuna girdi. O girdikten sonra da Willian'ın penaltıdan attığı gollü 3-2 kazandılar. Genelde sonradan oyuna giren oyuncu. Ama mesela bir ara hep 5 attı Fulham. İşte West Ham'a falan 5 attı. O maçlarda hep 3-0'da 4-0'da oyuna girdiğini ve maçların böyle 5'e gittiğini görüyoruz. Yani lay lay loma girmiyor hiçbir zaman. Girdiği zaman o skoru arttırma iştahıyla oynuyor. Bu maçta mesela 3-2 geldi ve burada mesela bir şut geliyor. Hemen kaleciden dönene fokus. Bizim Hikmet Hoca çok takılırdı buna. Hatta böyle antrenman yaptırdığını, bunun bir antrenman seti olduğunu söylüyordu. Şuta reaksiyon. Forvet oyuncuları duran toplarda bilhassa frikiklerde veya akan oyunda kaleciden dönene hemen yüzünü dön ve koşuya başla şut atılırken diye. Carlos Vinicius'un bunu iyi yaptığını görüyoruz ve ben daha sonra bir gollerine falan da bakayım dedim. Bu şekilde attığı goller de var. Daha sonra izlediğim maçlarda da önüme düştü bu işte. Mesela Porto Benfica maçında kaleciden dönen ve havaya çıkan topa yine stoperden daha hızlı başlıyor koşuya. Daha geriden gelmiş olmasına rağmen bu pozisyonda Porto stoperinden ve burada golü tamamlıyor. Yine yakın dönemde bu sezon olması lazım bu golde ve çok uzaktan geliyor şut. Kaleciden dönüyor. Ona yine reaksiyon. Yine stoperden 2-3 metre geride olmasına rağmen fokus. Oraya gidiyor, golünü atıyor. Bu az önce bahsettiğim West Ham maçı mesela 4-0'da girmişti. Golü de kendisi attı burada. Arkaya bir top kaçırılıyor. Bakın yine West Ham'lı oyuncudan 3-4 metre geri Carlos Vinicius. Burada en öndeki oyuncu değil Carlos Vinicius. Arkasındaki oyuncu. Oyuncu topu kontrol ediyor ve Carlos Vinicius stoperin önüne gidiyor iştahlı. Orada asiste gelince arkadaşından golü yapıyor. Yani bir iyi niyetli bir takım oyuncusu olduğunu, iştahlı bir oyuncu olduğunu bu tip konularda dikkatimi çekti. Onu söylemek istedim.
Tabii sol ayaklı bir oyuncu. Sol ayaklı bir oyuncu olarak en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi de bağlantı oyununa yatkın bir oyuncu. Takım oyununa yatkın. Kariyeri boyunca da benim sevdiğim model. Böyle çok keskin sivri bir şey yok. Mesela İcardi gibi müthiş kafacı veya müthiş bir ceza sahası bitiricisi diyemem veya başka özellikleri mesela müthiş driblingçi falan hiç değil. Dribbling konusunda biraz eksikleri var. Birazdan değineceğim. Hani bir özelliği böyle mükemmel değil ama her şeyden biraz var ve takım oyununa yatkın. O takım oyununa yatkınlığı onu kariyeri boyunca gole yakın asist sayıları, yani bir golcü için gayet iyi asist sayılarını beraberinde getirmiş. Benim en sevdiğim model oyuncu. Burada mesela sırtı dönük oyununa yatkınlığını göstereceğim pozisyonlar. Yine sonradan oyuna girdiği maçlarda geliyor orta sahaya kadar ve dikkat edin hep top kontrolleri sol ayak içiyle. Onu çalışmış. Yine böyle kendi yarı alanına kadar gelip sırtı dönük duvar olup takım arkadaşlarını hücuma çıkardı. Burada 4 tane pozisyon göstermek istiyorum. Tabii bu sırtı dönük oyun yapısı sayesinde çift forvet oynamaya, Icardi'nin yanına girmeye, işte son 15-20 dakika gol aranıyorken ileriye atılmaya da yatkın bir oyuncu oluyor. Kariyerinde de birçok takımda bu şekilde ikinci forvet rollerinde oynayabildiğini görüyoruz. 1.90 boyu var, sol ayaklı dedik ama eksiklerinden de bahsedelim. Bu 1.90 boyu bence yeterince hava toplarında kullanamıyor. Güçlü bir oyuncu, yere sağlam basıyor. İkili mücadelelerde hiç fena değil, sağlam ki Premier Lig için böyle. Lig bizim Süper Lig'de daha da etkili olabilir. Batshuayi'de olduğu gibi. Ama hava toplarında o kadar iyi sıçrayabildiğini düşünmüyorum. Belki bu kalınlık ve güce odaklı olduğu için böyle kıvraklık ve sıçramalar o kadar iyi değil Carlos Vinicius'ta. Mesela işte Wolverhampton'da böyle bir pozisyon. Mesela görsele dikkat ederseniz ayakları çok yerden kesilemiyor. Yine burada da benzer bir şekilde ayakların yerden çok kesilmediğini görüyoruz. İstatistiklere de baktım. Geçen sezonun istatistiklerini aldım. Çünkü bu sezon çok az dakikası var. Çok ölçü olmaz diye. Geçen sezon 1000 küsür dakika, neredeyse 900 küsür dakikası var ve toplam 72 tane hava topuna çıkmış. Bunların sadece 23 tanesini alabildiğini, 49 tanesini kaybettiğini görüyoruz. Yani biraz ortalama, tabii boyuna göre aslında biraz daha vasatta diyebiliriz. Burada sondan 17. sırada. Yani en kötüden bütün santrforlar arasında kötüden iyiye doğru sıraladığımızda sondan 17. Yani bu konularda biraz çok da kötü demem. Çünkü boy avantajı da var. O sinmiyor, korkak çıkmıyor yani. Sadece çok sıçrayamıyor. Bence Premier Lig için vasat altı olsa bile Süper Lig için ortalama bir hava topu hakimiyeti olur diye düşünüyorum açıkçası. Eksikleri olarak şunu söyleyebilirim. Sağ ayağını çok fazla kullanmıyor. Sol ayağı çok baskın. Genelde hep sol ayak içiyle topları almaya çalışıyor. Sağ ayağını pek kullanamadığı gibi driblingde çok az yapabildiği bir şey. Tabii fiziği kalın bir oyuncu olmasıyla da alakalı bir durum. İşte geçen sene mesela yine dediğim gibi işte 900 küsur dakika ve üzeri oynamış bir sürü Premier Lig santrforu arasında Diego Costa'dan sonra en az dribbling deneyen ikinci oyuncu.
Carlos Vinicius ve bunların 10 tane denemiş bütün sene boyunca. Sadece 3 tanesi başarılı olmuş. Hani topla da öyle çok kat eden, zaten o tip bir oyun anlayışı da olan bir oyuncu değil. Ben Icardi'ye de yardımcı olabileceğini, takım oyununa yatkın olduğunu, işte prese, çalışkanlığa yatkın bir oyuncu olduğunu ve iyi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Okan Hoca daha önce işte Gomis sadece 9 numara oynadığı için, Seferovic sadece 9 numara ve Mauro Icardi sadece 9 numara oynadığı için bu yaz hem Bakambu'yu hem Halil'i alırken farklı pozisyonlarda da oynayabilen santrfor alalım istemişti. Yani hem kanatta olsun hem santrfor, yeri gelir kanada atarım, yeri gelir forvet arkasına atarım diye düşünüyordu. Bir tek bu transferle ilgili tahmin ettiğim endişesi o. Oyuncu sadece 9 oynayabiliyor. Icardi ile bazen son 10 dakika 20 dakika çift forvet istediğinde, skor aradığında oyunu alabileceği tipte bir oyuncu. Böyle Bakambu'yu daha çok kenarlara falan da atabiliyordu. Ama yani şimdi de hem Halil olsun hem Bakambu olsun, Icardi'nin yokluğunda Halil'le oynayınca da ya bir tane de Safkan 9'um olsun istedi herhalde. <laughs> Biraz da belki o yüzden de demiş olabilir. Tamam, onlar farklı pozisyonda oynuyor biliyor ama bu sefer mesela Halil 9 oynayamadı gibi bir durum oldu. İkinci bir 9 numarası da aynı zamanda olmuş oldu Galatasaray'ın. Umarım iki oyuncu da performans verir. Biraz anlatmaya çalıştım özelliklerini. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.